üç Mart iki bin yirmi iki Perşembe, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da üç aşamalı gevşeme planının ikinci adımı yarın başlıyor. dört Mart'tan itibaren gastronomi ve konaklama sektörlerinde üç G'ye geçilecek. Yani aşısızlar da artık restoranlara test sonucuyla girebilecekler. Gece kulüplerinde ve diskolarda iki G plus uygulanacak. Büyük etkinlikler de eyaletlerin kararlarına göre iki G veya iki G plus'la düzenlenebilecek. Kapalı mekanlarda yüzde altmış kapasite, en fazla altı bin, açık mekanlarda yüzde yetmiş beş kapasite ve en fazla yirmi beş bin kişi sınırı var. F F P iki tavsiye ediliyor. Gevşemelerin üçüncü adımı ise yirmi Mart'ta. Bu tarihten itibaren sadece toplu taşımada ve kapalı alanlarda maske mesafe kuralları kalacak. Diğer tüm kısıtlamalar kaldırılacak. Yeni vaka sayısı iki yüz on bin olarak açıklandı. Geçen hafta aynı güne göre yedi bin daha az. R değeri ve insidans da düşüyor. Ancak düşüş çok az. Bir duraklama dönemindeyiz. Sadece alıştık. Günde iki yüz bin yeni vaka, üç yüz ölüm ama artık alıştık. Bu yüzden önlemlere de pek kimse dikkat etmemeye başladı. Rewe, Penny, Aldi ve Netto Rusya'da üretilen ürünleri satmama kararı aldı. Ürünler raflardan indirilecek, depolarda bulunanlar yardım kuruluşlarına bağışlanacak. B M W ve Volkswagen da Rusya'daki üretimi derhal durduracaklarını açıkladılar. Ikea ve H and M Rusya'daki tüm mağazalarını kapatma kararı aldı. Kiel'deki bir Edeka şubesi Putin'e giriş yasağı koydu. Yani Putin Kiel'e gelirse o Edeka şubesinden alışveriş yapamayacak. Merkel markete hep kendisi gidiyor. Ona bir yasak koyarsanız çok etkili olur. Gerçi bu aralar Merkel de pek gitmiyor olabilir. Çünkü geçen hafta markette cüzdanını çaldılar. Rusya boykotu bazen saçma bir yöne doğru ilerleyebiliyor. Bir pastane Almanya'daki Rus pastasının adını değiştirdi. Tepkiler üzerine aynı ismi geri koydu. Bir restoran da Rus vatandaşlarını almamaya başlamıştı. Kapıya tabela bile astı ama o da tepkiler üzerine tabelayı kaldırdı. Bir Rus marketinin camlarını kırdılar. Bazı kişiler de sosyal medyada yere Rus vodkası dökerek işgali protesto ettiler. Rusya'da da iPad kıran insanlar var. Bu gibi saçma tepkiler halkların arasındaki düşmanlığı körükler, başka da hiçbir işe yaramaz. Sıradan bir Rus vatandaşı Putin'e mesafeli bile olsa, muhalif bile olsa bu şekilde tepki görürse ona yaklaşır. Ayrıca Rus vodkası dökerek Rusya'ya zarar veremezsiniz. Çünkü zaten almışsınız, parasını ödemişsiniz. Bazen Türkiye'de de Hollanda'ya kızıp portakal bıçaklayanlar oluyor. Bunlar anlamsız tepkiler. Alman Polis Sendikası Ukraynalı mültecilerin kaldığı tesislerin daha iyi korunmaları gerektiğini savundu. Başkan Wendt Berliner Zeitung'a konuştu. Rus milliyetçilerinin ve gizli servislerinin Almanya'da birini öldürmekten çekinmediğini söyledi. Berlin'de iki bin on dokuzda Çeçen kökenli biri öldürülmüştü. Cinayete vurgu yaptı. Almanya terör saldırılarının hedefi haline gelebilir dedi. Öğretmenler Derneği de mülteci çocukların eğitimine dikkati çekti. Alman okullarına hızlı şekilde kabul edilmeleri önemli.
Fon sağlamak gerekir dedi başkan. Almanya'da zaten bir öğretmen sıkıntısı var. Bu sorunun yeni mültecilerin gelişiyle daha da artmasından endişe ediliyor. Her şey ülkelere ve insanlara bazı dersler veriyor. altmışlı yıllarda birinci nesil göçmenler geldiğinde onlara pek bir avantaj sağlanmamıştı. Barakalarda yaşadılar. on saat, on iki saat çok ağır işlerde çalıştılar. Entegrasyon için herhangi bir çaba gösterilmedi. Çünkü geri dönecekleri zannedildi. Almanya şimdi bu hataları tekrarlamak istemiyor. Bu arada Ukrayna'ya silah sevkiyatı da sürüyor. Ekonomi Bakanlığı son olarak iki bin yedi yüz uçak savar füze gönderilmesine onay verdi. Daha önce de bin tank savar ve beş yüz uçak savar gönderilmişti. Başbakan Scholz birkaç hafta öncesine kadar çatışma bölgelerine kesinlikle silah gönderilmeyeceğini söylüyordu. Ancak Almanya bu kararını değiştirdi. Putin'e yakın milyarderlerin varlıklarına da el konuluyor. Forbes dergisi Rus milyarder Usmanov'un Hamburg limanında demirli altı yüz milyon dolarlık lüks yatına el konulduğunu yazdı. Putin'in de aynı limanda lüks bir yatı varmış ancak işgalden kısa süre önce yat Hamburg limanını terk etmiş. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali üzerine enerji fiyatlarında da ciddi artışlar bekleniyor. Alman Merkez Bankası Başkanı Nagel, Avro bölgesinde bu yüzden rekor seviyede enflasyon beklendiğini söyledi. Avrupa'da doğalgaz fiyatları zaten artıyor, daha da artacak. Geçen sene megawatt saat başına on altı avro olan kontratlar neredeyse on katına çıktı. Bu artışı henüz bizim ödediğimiz faturalara yansıtmadılar. Hükümetler zaten bir çare bulmak zorundalar. Vergileri azaltıp destek vereceklerdir. Aksi halde halk on kat fazla fatura ödeyemez. Hans Böckler Vakfı Almanya'da mini job çalışanlar hakkında bir araştırma yayınladı. Geçen sene yedi milyon yüz elli binden fazla kişi aylık dört yüz elli avroya kadar olan mini job işlerde çalıştı. Bu bir önceki yıla göre seksen bin daha fazla ancak salgın öncesine göre yaklaşık dört yüz bin daha az. Mini job kazanç sınırı Ekim ayında beş yüz yirmi avroya yükselecek. Bu işlerin sosyal güvencesi yok. İlk gözden çıkarılan işçiler onlar oluyor. İşsizlik parası da alamıyorlar. Bu yüzden salgın döneminde özellikle gastronomide çalışanlar çok kötü etkilendi. Mini job işlerde çalışanların yüzde altmışı da kadın. Bu da aynı zamanda cinsiyet eşitsizliğine neden oluyor. Sendikalar bu yüzden kazanç sınırının arttırılmasına karşı çıkıyor. Çalışma Bakanlığı Sözcüsü sosyal yardım alanlara uygulanan yaptırımların yıl sonuna kadar askıya alınmasının planlandığını söyledi. Bir reform çabası var. Yeni dönemde sosyal yardımın adı Bürgergeld olacak. Bunun şartları mevcut şartlar kadar sert olmayacak. Yeni yasa çıkana kadar da sosyal yardım alanlara biraz kolaylık gösterilmesi düşünülüyor. Almanya'da yarın ülke genelinde yağış beklenmiyor. Batı ve güneybatı bölgeleri güneşli olacak. Meteoroloji sıcaklıkların sıfır ila on bir derece arasında olacağını tahmin ediyor. Hafta sonu ise güneşli geçecek. Ancak pazar günü güneşe çok da aldanmamak lazım. Çünkü sıcaklıklar oldukça düşecek.
Diğer ülkelerle devam edelim. Fransa'daki vakalar düşmeyi sürdürüyor. yüzde otuz azaldı. Ortalama elli beş bin. Gastronomi, sinema, tiyatro gibi yerlerde uygulanan aşı kartı mecburiyeti on dört Mart'ta kaldırılacak. Aynı tarihte kapalı alanlarda maske mecburiyetine de büyük ölçüde son verilecek. Maske sadece toplu taşımada ve hastanelerde zorunlu olacak. Cumhurbaşkanı Macron, o da Nisan'daki Cumhurbaşkanlığı seçimleri için adaylığını açıkladı. Bugün Putin'le telefonla görüştü. Ukrayna için en kötüsü henüz gelmedi. Putin büyük bir hata yapıyor dedi. Savaşın Fransız halkı için de ekonomik sonuçları olacağını ancak buna karşı önlem paketi hazırladıklarını söyledi. Avusturya'da otuz bin yeni vaka var. Son günlerde yeniden artmaya başladı. Buna rağmen kısıtlamaların büyük çoğunluğu beş Mart'ta kaldırılacak. Sertifika zorunluluğu ve gastronomide kapanış saati artık olmayacak. Gece kulüpleri Avusturya'da yeniden açılacak. Maske mecburiyeti ise devam edecek. Avusturya'ya Sağlık Bakanı da dayanmıyor. Salgının üçüncü Bakanı Mückstein bugün görevi bırakacağını açıkladı. Ailesine ve kendisine yönelik tehditlerin çok yıprattığını söyledi. Avusturya'da salgın başından bu yana üç kere başbakan, üç kere de Sağlık Bakanı değişti. Hollanda'da da vakalar artıyor. elli sekiz bin olarak açıklandı. Başbakan Rutte, Ukrayna'dan gelen ilk mültecilerin Hollanda'ya ulaştığını söyledi. Olabildiğince fazla mülteciye ev sahipliği yapacağız dedi. Savunma Bakanlığı silahlanmaya on milyar avro ek bütçe ayrılacağını açıklamıştı. Finans Bakanı bu açıklamayı sorumsuzluk olarak niteledi. Enerji uzmanları da silaha değil, yenilenebilir enerjilere yatırım yapalım diyor. Çünkü Rus gazına bağımlı olmaktan ancak bu şekilde kurtulabiliriz görüşündeler. Belçika'daki vakalar düşüyor, altı bin bandına indi. Yarın danışma komitesi toplanacak. Belçika'da yeni bir gevşeme kararı bekleniyor. yetmişin üzerinde Belçikalı da Ukrayna ordusuna gönüllü olarak katılmak için başvuruda bulundu. Ancak yapılan bir ankete göre vatandaşların yüzde altmışı Belçika işgal edilirse eline silah alıp savaşmayacağını söyledi. İsviçre'de neredeyse tüm önlemler kaldırılalı iki hafta oldu. Vakalar bir haftada yüzde on üç arttı. Ortalama on yedi bin, ancak uzmanlar endişeye gerek yok diyor. Ülkede yaşayan iki kişiden biri omikrona zaten yakalanıp iyileşmiş durumda. İngiltere'de de önlemlerin çoğu kaldırılmıştı. Ancak buradaki vakalar düşüyor. Ortalama otuz bin. Londra metrosu çalışanları bugün grev yaptı. Seferler aksadı. Savunma Bakanı da Rusya'nın işgale hemen son vermesini istedi. Rusya Dışişleri bunu reddetti. Lavrov askeri operasyona sonuna kadar devam edeceğiz açıklamasını yaptı.
Savaş konusunda çok farklı görüşler var. Rusya'yı destekleyenler ama NATO'da zamanında şöyle yaptı diye açıklamaya çalışıyor. Bu dünyada kimse masum değil, onu biliyoruz. Hazreti İsa döneminde zina yaptığı söylenen bir kadını taşlamak istediler. İsa'nın yanına getirdiler. Dediler ki eğer affederse İsa'yı suçlarız. Çünkü bu Musa'nın kanunlarına aykırıdır. Cezalandırırsa, taşlayın derse yine suçlarız. Çünkü o bize merhametli olun diyor. Çıktılar, şimdi ne yapalım söyle dediler, taşlayalım mı? Hazreti İsa yere bir ayna çizdi. Orada herkesin günahları göründü ve dedi ki taşlayın ama ilk taşı aranızda günahsız olanınız atsın. Kadını getirenler ortadan kayboldular. Çünkü günahsız kimse yoktu. NATO, A B D, A B geçmişte ne yapmış olurlarsa olsunlar bu Ukrayna'nın işgalini, masum insanların öldürülmesini haklı göstermez. Birkaç kişinin siyasi tercihi milyonlarca insanın kaderini değiştiriyor. En basitinden Almanya bu sene silahlanmaya yüz milyar avro ek para harcayacak. Halbuki bu parayla ne kadar güzel işler yapılabilirdi. Rusya da çok kötü etkilenecek. İnsanlar bankamatik kuyruklarında, enflasyon artıyor, işsizlik daha da yükselecek. Bu işten en büyük zararı sıradan insanlar görecek. Ancak onlar savaş kararını alan insanlar değiller. Rus askerlerinin videolarına bakıyorum. Bilmedikleri bir ülkeye gidiyorlar, işgal etmeye gidiyorlar. Hepsi çok genç. Çoğunun ne olup bittiğinden haberleri bile yok. Peki bir insan nasıl olur da bu kadar insanı ölüme gönderebilir? Bu nasıl bir psikolojidir? Milano Üniversitesi Rus yazar Dostoyevski'ye boykot uyguluyor ama biz ondan bir örnek verelim. Dostoyevski bir toplantıda şiir okumuştu. Rus çarı tarafından Sibirya'ya sürüldü bu yüzden. Hapse girdi. Orada diğer mahkumları gözlemledi. Hapishanedeki hayatımdan önce insanları tanıdığımı sanıyordum diye yazdı. Hapishanede bir köpek vardı. Her geçen mahkum gidip o köpeğe bir tekme atıyordu. Dostoyevski bunu gördü. Baktı köpek mahkumlardan kaçmıyor diye şaşırdı. Bir gün köpeğin yanına gitti, onu sevdi, okşadı ve köpek hemen oradan kaçtı ve onu havlamaya başladı. Ondan sonra da Dostoyevski'yi her gördüğünde kaçtı, havladı. Çünkü o köpeğin ruhu köleleşmişti. Ve Dostoyevski'ye göre bu durum insanlar için de geçerliydi. Ömür boyu haksızlığa uğrayanlar, kötü davranılanlar, iyi bir davranışla karşılaştıklarında nasıl cevap vereceklerini bilemiyordu. Özellikle duygusal ilişkilerde size kötü davrananlardan ısrarla hoşlanmaya devam etmemizin sebebi bu. Bazılarına eşit davranırsanız gözlerindeki değeriniz düşer. Dünya kötü olunca insan da kötü oluyor. Edip Cansever gün günden odamın şeklini alıyorum diyor ya. Galiba biz de gün günden dünyanın şeklini alıyoruz. Bakarsınız bir gün biz insanlar gerçekten iyi oluruz. Dünyada bizim şeklimizi alır. İşleriz bu iniltili varlığı yeniden. Kim bilir, duyarız yazgısını belki de. Kuru bir dal parçasını içinden yiye yiye dal olan bir böceğin o garip yazgısını.
Ne ölüme benzer, ne ölümsüzlüğe. Hoşçakalın.